Kibir, haset, hıkt, kin. Kini olanın dini olmaz demiş ecdat. La yeştemi fî kalbi el iman vel hiktu. Müslümanın kalbinde iman ve kin bir arada olmaz.
Aa,
Üç şey kişinin imanının göstergesidir. Çok ciddi bir şey aklıma geldi. Dikkat!
hakikaten dikkat.
Dikkat! Bir insanın mesela kafir yazıyoruz. Belli. Araştırmaya gerek. Müslüman yetmedi. Altını çiz. Zalim, facir, fasık, hain, münafık. Bak Müslüman dedi yetmedi. Bu adamın Müslüman olduğunu nasıl anlayacağız? Üç tane madde var. Merhametin var mı? Var. Müslümanları seviyor mu?
Hmm.
Müslümanlarla birlikte ise bu adam Müslüman değilse hiç korkma, gavurdur bu adam. Kim? Ya işte kim ise bir Müslüman gavurla, hainle, dinsizle, teröristle, eşkıyayla hareket ediyorsa hiç korkma, bu adam gavurdur. Kafir olarak ölür. Ben demiyorum bunu. Bak nakil yapıyorum ben. Şimdi bana kızacaklar. Ya bana niye kızıyorsun ki? Diyorum ki kış geliyor. Deme bunu. E geliyor. E ne yapayım <laughs> şimdi kış geliyor demek suç mu? Garip yani değerli Mustafa.
Evet.
<laughs> Niye kış geliyor diyor. E tamam o zaman bahar geliyor. Tamam. Önümüzdeki dönem bahar dönemi.
Ama bunu da siz diyemezsiniz. O zaman yalan söylenmiş olur.
Yalan söylemiş olurum. Niye beni yalana teşvik ediyorsun? Bırak doğru söyleyeyim.
Değil mi?
Kabul edersin etmez. Etmezsen ya kışı da sevmiyorum ama ne yapalım? Demek ki kış gelecekmiş. Ben şimdi bahar mı diyeyim sana? Kış geliyor.
Değil mi?
Ne yapayım ben şimdi? Bir, merhamet. İki, Müslümanlarla beraber olacak. Bir Müslümanım diyen kişi Müslümanlarla beraber değilse efendim bu adam Müslüman olması mümkün değil. Ayet-i kerimeler ganimet gider.
Kalbi Müslümanlarla beraber olacak, değil mi?
Bunu yaşantısı, endamı, bu.
Yaş.
Ya basit bir şey değerli Mustafa, akıllı insansın.
Evet.
Yani taltif için demiyorum, hakikaten söylüyorum. Ya bir adam diyecek ki vatanperverim. Misal yani Yunan hududuna gidecek, Yunan efendim e, hudutlarında nöbet tutacak, oradan bize kurşun sevecek, ben ülkemi seviyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz. Yok.
Yani ben Türk askeriyim diyeceksin, efendim Ermeni tarafından veyahut da ben şimdi ülkeleri tahdi şey yapmıyorum, tahkir etmiyorum. Misal anlaş, anlatabilmek için. Oradan bana kurşun sıkacak, ülkemi de seviyorum. Var mı böyle bir şey ya? Hem Müslümanım diyeceksin, hem hainlerle, teröristlerle, dinsizlerle, bayraksızlarla bana kurşun sıkacaksın. Bu adam dinsizdir. Ben demiyorum. Kural bu. Kabul edersin etmezsin. O senin kararın. Üçüncüsü, yaşadıkça Allah'a peygambere itaati arttırmaktır. Merhamet, Müslümanlarla birlikte olmak ve yaşadıkça Allah'a peygambere itaati arttırmak. Bu Müslümanım tabirinin doğru göstergesidir. Onun dışındakilere ne, de, ne dedik? Müslüman dedik. Zalim, facir, fasık, hain, münafık. Var mı yok mu İslam içerisinde?
Var maalesef.
Var. O zaman bana itiraz etme. Ya bunlar varsa doğru Müslüman. Ben bunu her gün kendimi test ediyorum. Bana deseler ki Allah sevdiklerini haşreylesin. En büyük şekilde amin derim. Ben Resulullah'ımızı seviyorum. Sahabeyi seviyorum. Alimleri, Selçuklu'yu, Osmanlı'yı. Ülkemin içinde dışında din kardeşlerimi seviyorum. Din kardeşlerim onlar. Canlarım benim. Hepsini seviyorum.